Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Newton'un hareket kanunlarıyla on bir dinamik dersinin on birinci videosuna giriş yapmaktayız. Newton'un üç tane hareket kanunu vardır. Bunlardan birincisi, bir cisme etki eden toplam kuvvet sıfır ise cisim, e, konumunu korur. Yani duruyorsa durmaya devam eder. Hareket halinde ise aynı hızda devam eder. Yani ne anlatıyor? Diyorum ki toplam F kuvvetimiz eşit sıfırsa bu cisim ya durağandır ya da sabit bir hızla devam eder. Newton'un ikinci e, kanunu ise, ki bu bizi ilgilendirir, bir cisme etki eden toplam kuvvet sıfırdan farklı ise, yani bileşke kuvvetleri sıfır değilse, cisim bileşke kuvvet yönünde kütlesiyle e, doğru orantılı olacak şekilde ivmelenerek hareket eder. Yani ne diyorum ben burada? Örnek veriyorum. Şöyle bir F bir kuvvetimiz olsun ve şu yönde de bir F iki kuvvetimiz olsun. Şimdi bunun bileşkesi şu biçimdedir. Biz de buna toplam F kuvveti diyoruz ya da F R diyoruz. Ve bu kuvvetler, toplam F kuvvetleri sıfırdan farklıdır. Newton'un üçüncü kanunu etki tepki prensibi, ki bunu duymuşsunuzdur. Birbiriyle temas eden iki cisim arasında birbirine zıt, bunlar temas ettiği takdirde birbirine zıt yönde aynı doğrultuda ve aynı şiddette iki kuvvet oluşur. Gerçi bizi ilgilendiren birinci ve üçüncü kuvvetler değil. Zaten onlar statiğin konumu, e, konusu. Bizi ilgilendiren Newton'un ikinci hareket kanunu. Şimdi Newton'un ikinci hareket kanununda e, arkadaşlar bunu zaten çocukluğumuzdan beri biliyoruz. İlkokuldan beri gösteriyorlar. F eşittir M A. Bu bizim Newton'un ikinci hareket kanunun matematiksel e, modeli. Burada F, hemen gösterelim. Burada F kuvvetimiz, M dediğimiz kütle ve A dediğimizde ivmedir.
Devam edecek olursak arkadaşlar, bunlar pozitif skaler bir büyüklük olan M ile e, cismin kütlesini ifade ediyor. Newton'un ikinci hareket kanunu, bu da bir ek bilgi olsun. Işık hızına kadar ulaşan ya da e, atom seviyesindeki çok küçük partiküllerin hareketlerinde kullanılmıyor. Hani çoğu yerde kabul görüyor fakat e, bunlar da kullanılmıyor, kullanılamıyor. Şimdi arkadaşlar dilerseniz şöyle şurayı çizelim. Ne dedik? Toplam F kuvvetimiz eşittir M çarpı A. Şimdi ben bunu modelleyecek olursam ben bunu hem X doğrultusunda hem Y doğrultusunda hem de Z doğrultusunda yönünde yazabilirim. Yani toplam Fx eşittir M çarpı A X, toplam Fy eşittir M çarpı A Y ve toplam F Z eşittir M çarpı A Z olarak yazabilirim. Ee, devam edecek olursak şimdi şöyle de bir hemen hemen şu üstteki çizdiğimin aynısını çizmeye çalışayım. Burada bir F bir kuvvetimiz var. Şurada da bir F iki kuvvetimiz var. Şu şekilde bir bileşkemiz var. F R'miz. Şimdi arkadaşlar buna ters yönde mavi kalemle göstereyim. Buna ters yönde bir eksi M A kuvvetimiz oluşur. Şimdi bunda e, zaten dinamik dersin ilk kısmında bahsetmiştim. E, ilkinde cisimleri partikül olarak inceliyorduk. Yani noktasal olarak inceliyorduk. İkincisinde kinetik olarak inceleyeceğimizi bahsetmiştim. Şu anda Newton hareket kanunlarıyla kinetik e, moduna girmiş durumdayız. Ve şu e, denklemi gösterecek olursam bunun matematiksel modeli nedir? Toplam F eşittir. E, pardon, toplam F eksi M çarpı A eşit sıfırdır. Şimdi bunlar tabii e, havada kalan bilgiler. Bunları ben e, soruyla gösterirsem size daha faydalı olacaktır. Örnek <coughs> pardon. Örnek verecek olursak şurada bir M kütlemiz olsun. Bu arada M e, arkadaşlar devamlı karıştırılıyor. Bu ağırlıkla kütle nedir ne değildir diye bunlar hep karıştırılıyor. M neydi? M bizim kütlemizdi. Şuraya yazayım. M kütle, Omega ise M çarpı G ya da A. Bu yer çekimi kuvvet ivmesi olur. Normal hızlanan, hareketlenen bir ivmemiz olur. Ee, bu ağırlık zaten İngilizceden geliyor, weight'ten. M kütle, G de yer çekimi ya da A da ivmemiz oluyor. Şimdi burada bir M kütlemiz var. Bu M kütlesine şu şekilde bir dört yüz Newton etki ediyor. Ve bu M kütlemizin de bir ağırlığı olsun. Yani e, ağırlık elli olsun. M kütlemizin ağırlığı elli kilogram. Ee, tabii buna etki olarak da bir sürtünme olsun. Bunu böyle çektiğimizi düşünelim. Sürtünme katsayımız olsun. O da şu şekilde gösterilir. sıfır nokta üç bir sürtünme katsayımız olsun. Diyoruz ki cisim duran haldeyken üç saniye sonraki konumu, yani t eşittir t eşittir üç saniyede e, S nedir? Pardon, V nedir? Hızını bulacağız arkadaşlar. E, hızını bulmak için. Şimdi bunu bu soruyu çözerken ilk önce bir koordinat sistemi oluşturmalıyız arkadaşlar. Yani neresi pozitif, neresi negatif. Ben dedim ki x'in, x doğrultusunun bu yönü pozitif, y doğrultusunda bu yönü pozitif olsun dedim. Şimdi buradan işleme başlayacak olursam Fx kuvvetim benim nedir? Yani x doğrultusunda tabii buna bir e, öncelikle serbest cisim diyagramını çizelim şuraya. Şimdi burada bir M kütlemiz var. Evet. Ve buna etkiyen kuvvetler nelerdir? Şimdi şu şekilde bir dört yüz Newton'um var. Buna bağlı olarak kalemi değiştireyim. Buna bağlı olarak şu yönde, bu yönde dört yüz çarpı sin otuz. Bu arada ben şeyi vermedim. Şu yönde bir otuz derecelikte bir açımız olsun. Sin otuz ve x doğrultusunda da dört yüz çarpı cos otuz olsun. Buradan devam edecek olursak bu şu şekilde bir ev sürtünmemiz var. Değil mi? Yine aynı şekilde şu şekilde bir omegamız var. Ve buna etki olarak omega'ya etki olarak bir tepki kuvvetimiz var. Şimdi bunu modelleyecek olursak, yani X doğrultusunda bunu yazacak olursak, X doğrultusunda neler etkiliyor arkadaşlar? X doğrultumuz bu yönde olduğu için dört yüz, dört yüz cos otuz eksi diyorum. Çünkü sürtünmem benim bu yönde. sıfır nokta üç N C, yani tepki kuvvetimin, yani ben bunu ne kadar yukarıya kaldırırsam sürtünmem de o kadar azalacaktır. Yani ne üstten ne kadar bastırırsam bu kuvvet dört yüz Newton aşağıya doğru da olabilirdi. O zaman sürtünme kuvvetim benim artacak. Dolayısıyla tabii bu N C'de değişmiş olacak. Ve bunun akabinde elli kilogramlık elli çarpı elli çarpı A'lık bir durumumuz olacak. Bu arada video çekerken donmuş, ben hala yazmaya devam ettim arkadaşlar. Devam edeyim ben size anlatmaya. Bir de Y eksenine göre kuvvetlerim var. Bunlar nelerdir? dört yüz çarpı sin otuz, yani şu yukarı doğru olduğu için pozitif. Eksi diyorum. Ağırlığımız var. Ağırlığımızı da şuradan gösterdim. Omega eşittir M çarpı G. Buradan da A kütlemiz elli. Ağır, yerçekimi ivmemiz de dokuz nokta seksen birden dört yüz doksan nokta beş Newton olarak bulundu. Artı tabi buna bağlı olarak bir N C'miz var. Ve buradan N C'yi bulduktan sonra iki yüz doksan nokta beş olarak biz N C'mizi bulduk. Şimdi gelip ben bu iki yüz doksan nokta beşi üstte yerine yazdıktan sonra ben ivmeyi bulacağım arkadaşlar. Yani nedir? dört yüz cos otuz, ee, şöyle yazalım. Fx eşittir dört yüz cos otuz eksi sıfır nokta üç çarpı iki yüz doksan nokta beş ve eşittir elli A deyince bu işlem sonucunda ivmemiz bizim beş nokta iki e, metre bölü saniye kare olarak bulunur. Şimdi bu noktadan sonra zaten işler e, kolaylıyor. V formülümüz neydi bizim? Hız formülümüz V eşittir V sıfır artı A T değil miydi arkadaşlar? E, A'yı biliyoruz. T'yi de bize zaten soruda verdi. T nerede? T burada. Soruda verdi. E, ilk hızımız zaten durağan sıfır. Devam edecek olursak bunları yerlerine koyalım. V eşittir sıfır artı A'mız neydi? beş nokta iki çarpı üç dedikten sonra bizim V on altı nokta, pardon on beş nokta on beş nokta altı metre bölü saniye olarak bulundu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, hani sorular çok zorlayıcı değil. Tabii önemli olan serbest cisim diyagramını çizmek, kuvvetler nedir ne değildir bunları bulmak ve buna bağlı olarak da e, öncelikle yapmamız gereken işlem şunlardır arkadaşlar. Bunları göz önünde bulundurun lütfen. Çünkü e, hoca bunu anlamayıp neresi pozitif neresi negatif diye e, bakmayabilir. Dolayısıyla bunları sınav kağıtlarında gösterirseniz sizin için faydalı. Bundan sonra yapacaklarım bu konuyla ilgili e, sorular çözmek, birçok soru çözmek, değişik konularda değişik e, problemler çözmek. E, bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.